Ben Froto tarafında hala pozitif. Ya benim beğendiğim kağıtlar zaten bunlar. Yani Ford Oto, e, işte Migros, Anadolu Efes, bunlar benim portföyümde olmasını isteyeceğim kağıtlar. E, for, şöyle söyleyeyim, Ford Oto tarafında da e, geri bin liranın altındaki geri çekilmeler, şimdilik bir konsolidasyon hareketi var. Benim için alım fırsatı. Biraz sabrınız varsa bu sene içerisinde burada minimum bin dört yüz, orta uzun vade içerisinde bin dört yüzlü seviyeler, daha doğrusu uzun vadede bin sekiz yüzler, orta vadede bin dört yüzlü seviyelere doğru bir hareketlenme gelebileceği kanaatindeyim. Ford e, diğer dinamiklerin çok dışında çalışan bir firma ve rakamsal olarak da kendini her geçen gün başka noktaya koyuyor. O yüzden şöyle bir durum var. E, ya köşede kafanızın rahat olacağı kağıtlardan bir tanesi. Bakın on şehrimiz maalesef zeval gördü depremde. Ford o günlerde bile kendi dinamikleriyle kendini yukarıya taşıyıp bin liraları görmüştü. Ford öyle bir e, dinamik içerisinde şu anın iyi geri çekilmelerde toplanır, yani düşüşlerin alım fırsatı olduğu kağıtlardan bir tanesi.